Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Fiat 500L. Fiat 500L'nin lansman rengi. Ön tasarımdan başlayalım öncelikle. Ön tasarımı hangi arabaya benziyor? Tabii ki de minik minik Fiat 500'e benziyor. Burada indiğimizde görüyoruz. Fiat 500'lerin izler var. Ama Fiat 500 değil, 500L. Yani 500'ün büyük versiyonu. Burası arkadaşlar bu arada sis far değil. Birçok arkadaşımız sis far sanıyor ama burası sis far değil. Sis farlarımız burada. Bunlar gündüz far arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada bir Abarth logosu var. Tabii ben bunu sonradan yaptım. Bu araç bana ait. Burada normalde bir Fiat logosu var. Böyle sevimli bir aracımız bu. Şimdi içine geçelim arkadaşlar. İçine geçtiğimizde arkadaşlar öncelikle direksiyonu tanıtalım. Önce müzik sistemini bir açalım. Müzik sistemini açıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu direksiyondan tuşlarımız, buradan müzik sistemini kontrol edebiliyoruz. İşte basılı tutuyoruz ama arabayı çalıştırmamız gerekiyor galiba. Evet, araba kontak anahtarı yanında olmadığı için tabi bunlar işlemiyor şu anda. İşte buradan Bluetooth, sesli komut, işte radyo, USB, AUX, bunları kontrol edebiliyoruz. Buradan sesli komutu kontrol ediyoruz arkadaşlar. Atıyorum eşimi ara, abimi ara gibisinden. Mikrofon da şurada. Şurada bir mikrofonumuz var. Buradan ses açma kapatma tuşları. Buradan aynı zamanda yol bilgisayarını kontrol ediyoruz. Buradan. Bluetooth bağlantısı. İşte buradan bağlansın mı? Medya. Radyo. Settings. İşte buradan ekran, saat, ışıklar. Bunları kontrol ediyoruz buradan. Yol bilgisayarı ayarları. Bu start stop düğmesi. Bu aç kapa düğmesi arkadaşlar. Kilidi açıyor, kapıyor. Ön arka sis farı. İşte park lambası. Bunlar farların alçaklık yükseklik ayarı. İşte şuradan yol bilgisayarını kontrol ediyoruz ama şu anda kontak kapalı olduğu için bunu yapamıyoruz. Bu da City modu. Bildiğiniz gibi Fiat'larda olan bir özellik. Çoğu Fiat'ta var. Şimdi burada bir klima menfezi var. Burada ilginç olmuş. Aslında klima menfezi değil de ben burada bir tane göz olmasını isterdim. Bence bu çok iyi bir şey değil. Burada klima menfezi olması. Yani göz olsa mesela şöyle bassan açılsa daha iyi olur.
Burası arkadaşlar soğutmalı bölme. Soğutmalı torpido gözü. İşte şuradan ayarlanıyor. Şu içerisinden ayarlanıyor. Burası böyle boş bir yer. İşte buraya ıvır zıvır koyabiliyoruz. Burası başka bir torpido gözü. Böyle hızlı kapağın. Burada bir şey yok. Yay yok arkadaşlar. Bunu kötü yapmışlar bence yani. Böyle olmasını istemezdim. İşte burada gördüğünüz gibi büyük gözler var. Su koyabiliyorsunuz. İşte büyük şeylerinizi koyabilirsiniz. Şurada işte küçük gözler var gördüğünüz gibi. Buraya bozuk para falan koyabiliyoruz. Buralar mat krom gördüğünüz gibi. Mat krom yapmışlar. Yani B segmenti minivan diye tabir ettiğimiz bir araç olduğu için mat krom olması normal. Burada tweeter'lar var. Gördüğünüz gibi. Gelelim vitese. Vites 5 ileri vites arkadaşlar. 5 ileri manuel bir vites. Bu aracın teknik özelliklerinden de bahsedeyim. 1.3 Multijet 95 beygirlik bir araç bu araç. Tabii bunun 1.6 versiyonları da var. 1.6 versiyonlar 6 ileri vites. Bu 1.3'ler manuel oluyor sadece, bunlarda otomatik. Pardon, özür dilerim. 1.6'larda sadece manuel oluyor. 1.3'lerde otomatik de var. Ama bizim aracımız manuel. Çünkü otomatiklerde genellikle bozuluyor. Yani belli bir süre sonra bakımsızlıktan olsun, işte yarı otomatik olduğundan olsun bozuluyor. Sonuçta 2013 model bir araba bu. Yani eskiyor araçlar sonuçta. 5 ileri vites dedik. 6 ileri vites 1.6 motorlar. Bu araba 95 beygir. Euro 4 motor. Burası dijital klima işte. Buradan havalandırmayı açıyorsun. İşte fan ayarı buradan arkadaşlar. Buradan işte diğer şeyler. Auto düğmesi, mono. Çift taraflı dijital klima zaten bu. Şeyde de kullanılan Alfa Romeo Yusuf, Alfa Romeo Giulietta'dan almışlar zaten bunu genelde şuraya. Fiat Egea'larda da kullanılıyor. Şurada küçük bir gözümüz var. İşte burada USB AUX buraya konumlandırmışlar. Burada bardaklıklar var arkadaşlar. Ya bu bardaklıkları da biraz çok derin yapmışlar. Aslında küçük karton koyduğumuzda, küçük karton bardakları koyduğumuzda şu seviyede kalıyor küçük kartonlar. Alırken biraz zorlanıyorsun. Burası hoşuma gitmedi çok. Yani şöyle biraz daha üstte yapsalardı mesela şuralarda daha iyi olurdu. Ya şöyle basıp ya da şöyle basıp açılanlar var ya, mesela şuraya yapabilirlerdi. O zaman daha iyi olurdu bence. Bunların makyajlı kasalarında biraz daha güzelleştirmişler. Burayı daha güzel yapmışlar. Bu araba 2013 model ilk çıkanlar. Burada işte şey var bu arada, start stop tuşu var ama ben start stop tuşunu fazla kullanmıyorum. Neden? Çünkü start stop bozuluyor. Bir de aküsü bittiği zaman çok pahalı, 1000 lira gibi maliyetleri yüksek.
Bunların. Başka anlatacağım bir şey var mı? Evet. Otomatik kararın bir tane dikiz aynamız var burada. Rockstar donanımı olduğu için bu araçta otomatik kararın dikiz aynası var. Şurayı açıyoruz. Şöyle açılıyor ama şuradan manuel olarak açabiliyoruz burayı. Bu biraz bilmiyorum saçma olmuş. Keşke açıldığında direkt açılsa. Burada da aynı şekilde açtığımız zaman burası manuel işte, dediğim gibi şöyle açıp kapatıyoruz. Şuradan tavan lambaları açılıyor, kapanıyor arkadaşlar. Ondan sonra başka ne anlatabilirim burada? 4 cam otomatik dediğimiz gibi kumandadan 4 cam açılıp kapanıyor. İşte cam kilidi var. İşte 20 km hıza ulaştığın zaman kapıların kendi kendine kapanması var. İşte şurada bir tane kol dayamamız var. Ya bu kol dayama da biraz çok fazla hoşuma gitmedi benim aslında. Şöyle biraz daha yüksek olsa daha iyi olurdu diye düşünüyorum ben. Şurada Traction Plus modumuz var arkadaşlar. Bu işte Rockstar'a özel. Onu da söyleyeyim. Karda, buzda, çamurlu havalarda buna bastığımız zaman araç daha iyi çıkıyor. Şöyle söyleyeyim. Hatta sadece ön tekerlere aktarıyor gücü. Daha çabuk çıkması için. Öyle söyleyeyim. Böyle bir özelliği var. Rockstar'a özel bu özellik. Şimdi arkaya geçelim arkadaşlar istiyorsanız. Evet arkadaşlar, şimdi arka tarafa geçtik. Arkadaki diz mesafesi gördüğünüz gibi kendime göre ayarladım ben. Gayet rahat. Benim boyum 1.70 bu arada. Bayağı diz mesafesi var gördüğünüz gibi. Aracın arkası çok rahat ve geniş. Burada bir tane kol dayamamız var. Bunu da göstereyim. Şu şekilde. Ama burada mesela ben bardaklık falan olmasını isterdim. Bardaklık olmaması kötü olmuş. Bir Bravo'daki bardaklığın kol dayamanın burada olmasını da ben de isterdim tabii. Ya arabanın arkasına böyle dediğim gibi 3 kişi sığabiliyor. Biraz şey yaparsak, yaklaşırsak birbirimize. Ama ya kilolu insanlar tabii 3 kişi oturamaz ama normal insanlar 3 kişi biraz oturabilir. Şey yaparak, yanaşarak birbirine oturabilir. Arkadaşlar burada şaft tüneli yok bu arada. Bu arabanın özelliğini söyleyeyim size. Burada bir şaft tüneli yok mesela. O yüzden şöyle üçüncü kişi şöyle ortaya, çocuk bile olsa böyle sığışarak oturabiliyor. Normalde işte şaft tüneli olduğu zaman biliyorsunuz ancak iki kişilik oluyor araba. İşte şurada gördüğünüz gibi gözler var. İşte ben buraya ne koydum? Şeker, tuz, karıştırıcı, kulaklık falan koyabiliyorsun. Ya şurada normalde bir tane şey olabilirmiş mesela şurada.
File var bazılarında burada. Bunda file yok, koymamışlar. Paketle satın alıyorlar. Alınıyor galiba. Çok da bilgim yok o konuda ama bazılarında mesela şurada şey var. Sehpa var. Burada file var. Bazı paketlerinde bu aracın. Buna koymamışlar. Bir özelliğini daha göstereceğim arkadaşlar şimdi. Koltuklar böyle ileri geri gidebiliyor bu araçta. Farklı kombinasyonlarda kullanabiliyoruz bunu. Mesela burada çocuk oturuyor. Burayı ileride kullanıp bagaj hacmini artırabiliyoruz. Aynı şekilde bu koltuğumuzda iki kişilik gelip gidiyor. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim. Bunu böyle yaptığımızda şöyle gidiyor. Bu böyle oluyor. Bu şekilde oluyor. Aynı zamanda bu koltukta aynı şekilde öne alabiliyoruz. Böyle değişik kombinasyonlarda kullanabiliyoruz arkadaşlar bunu. Bagaja geçelim. Bagaja geldik arkadaşlar. Bagaj geniş, 412 litrelik bir hacmimiz var burada. Bagaj iki katlı arkadaşlar. Hatta üç katlı. Ben size göstereceğim şimdi. Şimdi bunu kaldırdığımız zaman bagaj büyüyor gördüğünüz gibi. Hacim olarak bayağı genişliyor. Bunu farklı kombinasyonlarda kullanabiliyoruz. Şöyle de yapabiliriz mesela. Şöyle. Bir üstü de alabiliyoruz bunu. Bunu niye yapmışlar tabii ben çok anlamadım da. Herhalde alta daha bir şeyler koyalım diye fazla yer ayırmak için yapmışlar bunu. Ya da böyle komple çıkarıp eve de kaldırabiliyoruz tabii bunu. Bu şekilde daha büyük oluyor ama işte dediğim gibi kötü bir görüntü oluşuyor. Herhalde o yüzden yapmışlar bunu. Ben genelde bu şekilde kullanıyorum. Arabanın arka tasarımına geçelim. Evet, burada büyük bir logo var burada. Tabii burayı da ben yine abart yapmışım. 500Z yazısı burada. Tampon farklı arkadaşlar diğer versiyonlara göre. Popstar değil bu. Rockstar tamponu. Böyle jip gibi görünüyor araç. Park sensörleri burada gördüğünüz gibi park sensörlerini buraya yerleştirmişler. Buraya güzel bir şey yapmışlar. Böyle. Ondan sonra şunlar. Bunlar ne bilmiyorum açıkçası. Lastiklere gelelim. Lastiklere. Lastikler arkadaşlar 17 Rockstar. Rockstar özel bir jant bu. Gördüğünüz gibi böyle gayet güzel yapmışlar. Burada ortada bir 500 yazısı var. 225 45 17 bu aracın orijinal çıkışı, fabrika çıkışlı lastik ve jant ebatları arkadaşlar.
Evet. Teşekkür ediyorum. Şimdilik bu kadar. Fiat 500L bence tercih edilecek bir araba. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim.